Son karar ne olacak? Son karar Vayne oldu gibi.
Yok, Jhin'e döndü son anda. Bence kötü değil Jhin için kompumuz. Jhin'in çok rahat ulti atması mümkün olmayacak en başta.
Çok fazla bir de uzaktan yeteneğimiz de var bizim.
Evet. Jhin için çok iyi bir karşılaşma değil açıkçası. Onu söylemek lazım.
Ama o birazcık sanki alt koridorda idare etmesi amaçlı. Takım
Öyle.
Bana sorsan mesela bence Vayne daha iyiydi onlar için.
savaşlarında da
Graves artı Jhin'le birlikte iyi bir dürtmeleri de olacak. Çünkü çok görüyoruz Graves'in dümdüz hiçbir şey yokken ulti attığını rakiplerine. Özellikle kırılgan rakiplere.
Ferret'in yerini biliyor Hanabi yalnız. Hanabi yalnız Serin'in geldiğini bilmiyor orada. Ferret ilerlemeye başlayacak. Star Screen seviye 6.
Sıçrası yok.
Hanabi'nin sıçrası yok burada. Kutlu sisin içerisinde ama kaçtı.
Hayır.
Yine de hasar yetecek mi ulti?
Hop şampanya.
Hanabi'ye son bir vuruş. İlk kan burada.
<laughs>
Ferret'e gidiyor. Farfetch 1'e 2 pozisyonda. Farfetch yakalanacak mı? Ufuk kılıcını atmak istemiyor Kaiwing. Diğer taraftan Bey de geldi bu arada. Farfetch'in artık burada kalmasına pek bir gerek yok. Ferret'in başı dertte olabilir. Ferret görüldüğünün bilincinde değil. Ferret. Herkesin ortasında sıçrası var. Atmak zorunda kalabilir. Atacak fırsatı olmayabilir. Yani şu alametin önündeki totem canımızı çok yaktı. Bey bu arada istemediği kadar derine gitti. Serin de bu arada önünde durarak en azından daha kötüsünün olmasını engelliyor.
Gragas geldi.
Gragas geldi. Kaiwing güzel oynadı orayı.
Oo.
Ne güzel tuttu orada. Bizim için felaket bir haber.
Aa,
Yalnız oynuyor mu
Aha.
çok iyi.
Serin burayı? Kaiwing'i de alacak mı?
Bir tane daha Serin.
Kaiwing'i alamadık, inanılmaz.
Bir tane daha.
Serin de hayatta kalamadı.
Ferret muhtemelen yetişebileceğini düşündü takım arkadaşlarının ama Vex'in avantajları işte, Vex çok daha hızlı yetişebiliyor.
Şimdi alt koridorda bir kalabalık var bizim tarafta ama onlar daha da kalabalık. Ve şu anda bizi yine görüyorlar. Ayartan öpücük kaçtı. Kaiwing şimdi daha derinde olan iki üyeye doğru gidecek. Bey'in üzerinde bu arada
Bey çok iyi
Çok iyi haber.
fena olmayan hasar.
hedef.
Bey düşebilir, evet. Holy'e gitti burada skor. Farfetch de hayatta.
Düşme Farfetch.
Farfetch de hayatta.
Düşmedi.
O nasıl kaçtı? Çok güzel kaçtı. Serin'den bir ayartan öpücük daha var mı?
Hala ultisi var.
Serin'den ayartan öpücük bir kez daha kaçıyor. Aldatan küre de gitti. Trajediden kaçtık. Oradan artık uzaklaşmak lazım.
Tamam. Yeter.
Burada ikinci ejderde tabii pek bir hak iddia etme şansımız yok. 13. dakikada ikinci ejder de PSG hanesine yazılıyor. Hextech ruhu. Ya bir Umbra kılıcı yüzünden bu kadar da görüş üstünlüğü vermek üzücü.
O aslında tempodan kaynaklanıyor yani.
O da var.
Umbra kılıcı olsa da rahat rahat oraya girerlerse
Farfetch'in başı dertte. Çıpa da kaçtı. Farfetch burada düşecek. Gwen'in de bu turnuvada ne kadar iyi bir galibiyet yüzdesine sahip olduğunu biliyoruz. Ferret. Bu arada burayı oynamak ister miyiz? Unified'in üzerine tutan bir işlik topu da var.
bence istiyoruz ya.
Serin de geliyor içeri. Şimdi Ferret bir insect denedi ama oraya gelemeden. Bu arada arkaya doğru ulti.
Oli.
Unified'ı da alamadık.
Bir skor çıksa Ahri toplayacak da.
Yalnız arkadan Bey geliyor, Bey geliyor, Bey geliyor. Serin'i alacak mı? Son perde ama kötü bir son perde.
Farfetch yakaladı arkada.
Farfetch.
Hadi şu Unified'ı alalım artık. Farfetch'e gitti skor. Bey de kötü pozisyonda.
Bey de düşsün. Helal. Oh.
Holy orada düştü, olsun yine de. Yani bu görece kötü senaryodan fena olmayan bir sonuç çıkardık. Daha da fazla derine gitmeye gerek yok.
Orta koridorda kalabalıklaştığını görüyoruz rakibin. Yalnız biz Starscreen'i buraya getirdik. Burada sayı avantajımız var. Çıpa güzel geldi.
Oo, Farfetch!
Unified yakaladık.
<laughs>
Hep buzda harika geldi. Unified almayı başarıyoruz. Şimdi Kaiwing sıraya girmiş durumda, oldukça tank. Yeterince tank değil. Hanabi geldi oraya.
Devam, devam.
Arkada oradan Nautilus'la çıkarmayı başardık.
Güvenle
Çok iyi.
Düzeltiyorum Leoda'yı.
yakaladık.
2'de 2 geliyor burada Ahri'den. Hanabi de yakalandı.
Helal oğlum.
Hanabi skoruna geliyor Ferret.
Helal.
17. dakikada neler oldu? Gözünüzü kapadıysanız geri açmayın, harika şeyler yaşandı.
Farfetch, Farfetch kulağından tuttu çekti Unified'ı. Sen Holy'ye laf mı ettin dedi, çekti.
Farfetch 2 MSI'dır atamadığı hookların <laughs> cezasını burada kesti.
<laughs>
Unified'ı tereyağından kıl çeker gibi aldı.
Takım savaşı yapamayan kimmiş dedi Unified'a. Bu ejder çok önemli.
Onlar çok ayrık, inanılmaz ayrık onlar şu anda. Bundan faydalanabilir miyiz acaba?
Ya Ahri'miz var. Ahri'miz var. Ahri'nin ultisi var. Bu ayrık hedefleri çok sever Ahri. Çok rahat yakalar ama çok birlikte duruyoruz.
Kaiwing arkadan son perdeden açıldı.
Eyvah.
Holy Phoenix ulti kullandı. Holy
Açtı.
Bunu ölmedi.
hayatta. Holy kaçtı ama biz skorları alabileceğiz mi? Kaiwing'in canı çok az düştü.
Aldık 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 aldık.
Ahri.
Bey de düştü.
Serin!
Hadi Serin. Hadi oğlum.
Serin!
Çok güzel bir skor daha geldi.
Helal oğlum.
Hanabi ile birebir de kaldı yalnız, o iyi değil. Starscreen yardıma geliyor şimdi. Holy de hayatta. Holy de hayatta, 1800'e çıktı altın farkı. Serin bir ultisi daha var. Ay artan öpücük nereye? Duvara attı. <laughs>
<laughs> Şu oyunun sonunda da bayraktan öpücük hiç olmadı ama önemli olan ejderi aldık, savaşı kazandık.
Ejderi bir sürpriz olur mu? Zannetmiyorum. Çok güzel yani hiç iyi başlamayan takım savaşında Holy'nin hayatta kalmasıyla beraber Serin sonrasını oynadı.
Ne kadar dün bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun?
Ya Serin bu arada üst koridorda üzerine gidiyoruz.
Başlangıç bu kadar kötü olmasa.
Bey'in buradan çıkma şansı olmayabilir. Kronometresi kırık. Serin yalnız dikkat etmesi lazım. Ferret'a bırakabilir burada artık. Orada çünkü ödülü vermek istemiyoruz. Ferret Bey'i almayı başardı. 5-1-8'e geldi burada Serin. Orta koridorda Farfetch çıpayı tutturdu. O da uzaklaşıyor. Unutmamak lazım. PSG takım savaşlarında çok iyi ama belki de bu MSI'da ilk defa Wildcats'in yapabileceklerini görüyor gibi hissediyorum ben.
Kompları ya.
Ya oyun stilini düşünürsek iyi eşya tercihi bence.
Oynadı her maçta. Evet. Evet evet. <laughs> Normalde tartışılabilir ama.
Hanabi'yi kuleden uzak tutmak için elinden geleni ardına koymuyor Starscreen ama devamında Hanabi canını yakabilir onun. Şimdi patlayan fıçı yalnız kulenin kalanları yani çok şanssız bir an. Hanabi geliyor ilmek ilmeğin son yüküyle beraber.
Aldığı skorla birlikte çok büyük bir üstünlük.
Ferret tek başına çok zor, tek başına çok zor.
İstiyoruz. Ulti var ulti. Kai'Sa ultisi var.
Şimdi Hanabi'nin üzerine doğru gidecek yalnız Baron'a gitmelerinin önünde de pek bir engel yok. Gerçi Jin'leri var. Jin varken o Baron çok kolay olmayabilir. Takım arkadaşları yetişti. Hanabi şimdi herkesle birebir atma derdinde Oli.
Çok iyi. Çok iyi.
Aldı burada. Baron'a da gitmediler.
Ve hızlı da aldık bu arada. Yani oyalamadı da bizi.
Çok hızlı aldık. Çok hızlı aldık. Yuhan orayı muhtemelen yolun sonu kombosuyla beraber temizleyebilir. Trajediden güzel kaçtık.
Yalnız tuttu.
Tek.
Harika geldi Ayartan Öpücük. Harika oyun Farfetch.
Helal.
Ya işte Ayartan Öpücük iyice öyle kolaylaşıyor ki o çıpalar.
İşte bu kompunu yaptığı en iyi şey bu zaten ama.
Yani bir kulenin alınması belki imkan dahilinde olur ama devamında bir kez daha Hanabi'yi yakalama şansımız olur mu? Hanabi bu arada ileri kullandı Pensat'ı.
Serin ultiyi atar mı?
Durdu.
Gerek yok. Yani Hanabi tabii alması çok kolay bir hedef değil. Yalnız Ferret çıkabilecek mi? Bey yakalıyor burada Ferret'i. Ferret'in ultisi olduğuna... Bu arada biz de Yohan'ı yakaladık.
Çok iyi.
Bizim ormancımız burada düşecek.
Ferret yaşıyor. Kill falan mı alıyor? Yok. Alamıyormuş.
Yani o kronometreyi keşke harcamasa mıydık? Hasarımız da fena değil Holy Phoenix'in Kraken katiliyle beraber.
Ama Jhin var. Bak Jhin çok vuruyor bu görevlere.
Önüne geçeriz ya. Şundan.
Işınlan geliyor. Işınlanı da gördük. Artık buradan çıkalım. Hatta şu ışınlandan geleni Hanabi'yi alalım diyeceğim de orada Kutlu Sis. Bu arada çifte ışınlan gelmiş.
Holy Phoenix yarı can ama. Holy Phoenix yarı can.
Bey içeri girecek. Bey içeri giriyor. Son perde geldi. Holy Phoenix'e birinci mermi. İkinci mermiden sıçrayla kurtuldu ama arkada Farfetch düşüyor. Sadece o düşse iyi olur. StarScreen. Güzel hep buz. StarScreen hayatta mı? StarScreen hayatta. Serin bu arada fazla açılırlarsa cezalandırabilir mi? Güzel bir ayartan öpücük.
Çok iyi okudu.
Aldatan küre de kullanıldı ama Kaiving'in kucağına düşeceğiz. Burada Serin Starscreen de geldi yardıma. Hayatta kalmakta çok güçlük çekiyoruz. Serin'in ödülü de bu noktada sanıyorum Hanabi'ye gitti.
Yani yine fazlasını istediğimiz için oluyor bu arada.
Altın farkı kapandı ve Baron'un önünde hiçbir engel yok artık.
Ve tutmamız da çok zor. Yani 3 kişiyiz ama StarScreen üstüne dönmesi lazım. Gerçi ışınlanı var. Ve canları çok fazla onların. Hanabi de dolduracaktır o canını.
Holy yaklaşırsa burayı deneyeceğiz gibi duruyor.
Ya o 7000 canda yeterince hızlı alabildiklerini söyleyemeyiz ama StarScreen şimdi orada hasarı kesmediler. Holy Phoenix de ters taraftan yaklaşıyor. Ejder bitti. Burada artık savaşmasak çok iyi olur ama seçeneğimiz de olmayabilir tabii. O Holy de içeri girdi. Şimdi çıkıyor. Baron'u kaybettik. Şu anda takımıyla olmayan bir Xin Zhao var ama Bey'in pozisyonu çok tehlikeli. Kaiving'in başlatacağı bir savaşı takip edebilir. Yalnız Farfetch başlattı savaşı. Hala 5'e 4 olduğumuzu hatırlatalım. Patlayan fıçı o noktada rakibi dağıtmak için kullanıldı. Bu da o son perdenin açılmasına imkan sağlıyor. Bazı şeyleri neden yaptığımızı anlamakta
Serin biraz önde
Aynen.
güçlük çekmiyor değilim.
kalmıştı. Muhtemelen ona bir şey olmasın diye girdi Farfetch oraya.
Evet.
İnhibitör kaybına doğru gider mi bakacağız. 5'e 4 pozisyondalar. Baron güçlendirmeli minyonlarla beraber tabii o minyon dalgalarını temizleme konusunda çok iyi bir kompozisyonumuz olduğunu söyleyemeyiz. Hanabi içeri doğru girdi. Bu inhibitörü bırakacağız. Kaiving kovalamayı sürdürüyor. Ferit'in bu arada koruyucu meleği var. Birazcık vakit kazandırırsak orada. Ama çok hızlı düştü o koruyucu melek. Şimdi son perde de açıldı. Işınlan geliyor bu arada.
Yani çoğu şeyi attılar onlar.
Evet, çok bekleme süresi kullandılar ve Kaiving'i alabileceğiz mi? Farfetch hayatta kaldı ama Ferit için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Ormancı yok. Arkaya doğru Hanabi bu arada kana susamış şekilde takımımızın üzerine gelmeye devam ediyor. Hanabi'ye güzel bir epuz ama bu kadar kaçar pozisyondayken bu takım savaşı... Oo, bu arada ilmek düzeltiyorum.
Vurdu.
Kutlu Sis'in içine de bir patlayıcı fıçı geldi. Patlayan fıçı geldi. Maçın 30. dakikasında bir takım savaşını da ne yazık ki kaybettik.
Birilerinin eksik olduğunu gördüğü anda diyeyim daha doğrusu. Kaiving giriyor. Devamında getirebilirlerse devam ediyorlar. Getiremezlerse çok zorlamıyorlar çoğu pozisyonu.
Orta koridorda yine rakibin kanatta olduğunu biliyoruz bu arada. Bir ulti daha gelecek Kaiving'den. Serin'in ultisi gelmemişti. Şimdi geldi. Bir kez daha Leona ile Ahri ultileri değişmiş oldu.
Ahri ultisi yokken bir şeyi kovalamak çok zor bizim için bu arada.
Zaten Ahri ultisi bitmeden de son bir denemede bulunduk.
Yine giriyor onlar.
Bey muazzam girdi içeri.
Oo, Vex.
Çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı be.
Starscreen teoride tank olması beklenen üst koridor şampiyonumuz tek yedi. Serin de aynı şekilde öyle. Ve PSG 33. dakikada karşılaşmayı bitirmek üzere gerekli hamleleri gerçekleştiriyor. Holy arkada Unified'i yakalamaya çalışacak ama Ferret de düşüyor orada. Ve 5'e 2 pozisyonda yani gerçekleşen bir takım savaşının ardından B'ye 600 hasar verebildik. Onun haricinde verdiğimiz hasar yok. Ve MSI 2022 macerası da fastPay Wildcats'in gün itibarıyla bitmiyor ama gruptan çıkma şansımız kalmadı. Holly ile Kaiwing arasında birebir var. Bu sırada Nexus kuleleri saldırı altında. Kaiwing'e güzel bir arındır geldi. Bir de sıçra kullandı orada. Ve Nexus kulelerine doğru da ilerliyorlar. Sırada Nexus var. PSG bu sonuçla beraber.